Selamünaleyküm. Bugünkü derinlemesine incelememizde Mektubat eserinden çok önemli bir bölüme odaklanacağız sizinle. Miraçname Hakikatleri.
Aleykümselam. Evet, gerçekten mühim bir konu.
Yani hep merak edilen bir şeydir ya, Miraç hadisesinde anlatılan o olaylar, konuşmalar. Bunlar bildiğimiz anlamda hani dünyevi maceralar gibi mi anlaşılmalı?
Yoksa işin içinde çok daha derin, katmanlı manalar mı var?
Aynen öyle.
İşte bu sorunun cevabını arayacağız mektubat ışığında.
Elimizdeki metin tam da bu noktaya değiniyor aslında. O muazzam yolculukta geçenler bizim bu dünyadaki algımızla, kelimelerimizle birebir örtüşüyor mu? Yoksa ilahi hakikatlerin bize bir şekilde aktarılma biçimi mi?
Hı hı.
İşte bu katmanları aralamaya çalışacağız. Amacımız da bu zaten. Yani mektubattaki bu bölüm bize nasıl bir yol gösteriyor? O kutsal, o tarifi zor hakikatler nasıl sembolik bir dille ifade edilmiş ve biz bunlara nasıl yaklaşmalıyız? Bunu anlamak istiyoruz.
Evet.
O zaman hadi başlayalım. İlk dikkat çeken nokta metnin hemen başındaki vurgu sanki. Diyor ki, Miraç anlatılarındaki o maceralar, o yüce hakikatleri bizim bildiğimiz kelimelerle, kavramlarla tam olarak anlatmaya yetmiyor.
Yetmiyor, evet.
Peki ama neden? Neden böyle bir üslup tercih edilmiş? Hani neden doğrudan değil de dolaylı bir anlatım var?
İşte orası çok ilginçti.
Değil mi? Üzerinde durmak gereken yer tam da burası. Mektubatta belirtildiğine göre bu anlatımlar aslında o derin hakikatlere birer işaret.
İşaret.
Evet, bir işaret, parmağın ayı göstermesi gibi düşünün. Bu olaylar da daha yüce manalara işaret ediyor sadece. Aynı zamanda tefekkürümüz için birer mirsadı tefekkür.
Mirsadı tefekkür, yani düşünce gözlem kulesi gibi mi?
Aynen öyle, bir nevi gözlem noktası. Olaylara bakıp daha derin manaları yakalamamız için bir fırsat, bir vesile. İmanın bazı temel gerçeklerine yönelik birer ihtar aynı zamanda. Yani bir hatırlatma, bir uyarı. Ve belki de en önemlisi, kelimelerle ifade edilemeyen o ince manalara birer kinaye, yani üstü kapalı, derinlikli bir anlatım biçimi.
Anladım. Yani karşımızdaki metin düz bir olay anlatımı değil, sembollerle örülmüş bir hakikatler demeti adeta.
Kesinlikle düz okuyup geçilecek bir şey değil.
Bu mirsadı tefekkür benzetmesi çok hoşuma gitti benim. Yani sadece okuyup geçme, dur, bak, düşün, acaba bu neye işaret ediyor diye kafa yormak için bir davet gibi resmen.
Evet, tam bir tefekkür daveti.
Peki madem bunlar doğrudan akılla, hani mantıkla kavranacak şeyler değil tam olarak, o zaman bu anlatılara nasıl yaklaşmalıyız? Onlardan nasıl faydalanabiliriz?
Çok güzel bir soru. Mektubat bize burada bir yol haritası çiziyor aslında.
Diyor ki, bu hakikatleri aklımızın sınırları içinde veya hayal gücümüzle tam olarak kavramaya çalışmak yerine,
Ki bu pek mümkün değil gibi duruyor zaten.
pek mümkün değil evet. Onun yerine asıl yapmamız gereken kalbimizle yaklaşmak. Kalbimizle o anlatılardan heyecan veren bir zevki imani almak.
Zevki imani, yani imanın verdiği o özel tat, coşku mu?
Aynen öyle. Ve ruhumuzu aydınlatan nurlu bir neşe-i ruhani. Yani manevi bir sevinç, bir ferahlık hissetmek.
Anlıyorum.
Yani mesele zihinsel bir analizden öte kalbi bir hissediş, ruhi bir tecrübe aslında.
Yani bu yaklaşım aklı tamamen dışarıda bırakalım anlamına gelmiyor sanırım, değil mi?
Yok, yok asla.
Daha ziyade bu özel alanda kalbin ve ruhun anlama kapasitesinin öncelikli olduğunu vurguluyor gibi.
Kesinlikle öyle. Akıl tabii ki önemli ama bazı hakikatler var ki onlara ulaşmanın anahtarı kalpte. Metin bunu çok güçlü bir benzetmeyle açıklıyor.
Nasıl bir benzetme o?
Şöyle diyor, nasıl ki Cenab-ı Hakk'ın zatında, sıfatlarında hiçbir benzeri, dengi yoksa, hani naziri, şebihi, misli yoksa, onun rububiyetine ait işleri, yani şuunat-ı rububiyeti, her şeyi terbiye edip yönetmesi ve onun sevgisi, muhabbeti de yaratılmışlarınkine, bizimkilere asla benzemez.
Evet. Tabii, kıyas kabul etmez.
İşte bu temel gerçeklikten yola çıkarak ona ait bu özel tecellileri, bu işleri anlatan ifadeler de, yani tabirat da ister istemez müteşabihat olmak durumunda.
Müteşabihat, yani sembolik, yoruma açık ifadeler.
Aynen öyle. Birden fazla anlama gelebilen, derin, sembolik ifadeler, hani rüyalardaki semboller gibi düşünün. Doğrudan gerçeği değil de gerçeğe işaret eden semboller. Çünkü o hakikatler bizim gündelik kelimelerimize, kavramlarımıza sığmıyor.
Çok mantıklı.
Üstad Hazretlerine göre bu ifadeler Allah'ın varlığının zorunluluğuna, yani vücubu vücuduna ve onun her türlü eksiklikten uzak oluşuna, kutsiyetine en uygun bir biçimde onun bazı yüce işlerini, tecellilerini bize hatırlatıyor, ihtar ediyor.
Bu benzetme neden sembolik bir dil kullanıldığını çok daha netleştirdi gerçekten. Hani ilahi olanı bizim sınırlı beşeri kelimelerimizle ifade etmeye çalışmanın getirdiği o kaçınılmaz zorluğu gösteriyor.
Kesinlikle dilin sınırlarını gösteriyor bir yerde.
31. Söz isimli eserde yapıldığını söylüyor. Burada konuyu daha kısa tuttuğunu ifade ediyor.
Evet, bu da aslında konunun ne kadar derin ve geniş olduğunun bir başka işareti.
Hı hı.
Daha derinleşmek isteyenler için bir kapı aralıyor.
Aynen öyle. Hem konunun önemini vurguluyor hem de daha fazla bilgi için bir kaynak gösteriyor. Dolayısıyla şöyle bir toparlarsak, Miraç anlatıları bizi harfi harfine, literal bir okumadan ziyade kalbi ve ruhi bir anlayışa, bir tefekküre davet ediyor.
Evet.
Bu sadece Miraç özelinde değil aslında. Genel olarak ilahi metinleri veya manevi tecrübeleri anlamaya çalışırken dilin rolü ve sınırları hakkında hepimiz için çok kıymetli bir hatırlatma bu.
Çok doğru.
Belki de asıl macera, bu sembollerin işaret ettiği o derin manaları kalbimizde hissetme, yaşama yolculuğudur, kim bilir.
Peki, tüm bu konuştuklarımızın bizim için pratik anlamı ne olabilir? Dinleyicilerimiz için. Gördük ki Miraç anlatıları, tarifi zor ilahi hakikatleri anlatmak için sembolik bir dil kullanıyor. Ve bizden hani kelimelere takılıp kalmaktan çok kalbi bir yankı, bir hissediş bekliyor.
Evet.
Bu yaklaşım sizin bu tür metinlere, belki sadece Miraç'a değil, diğer manevi anlatılara, kıssalara bakışınızı nasıl etkileyebilir? Bu sembolik okuma biçimi size yeni anlam kapıları açar mı acaba? Üzerinde düşünmeye değer.
Kesinlikle. Ve son olarak size üzerinde tefekkür edebileceğiniz bir soru daha bırakalım belki. Manevi veya ilahi anlatılardaki bu sembolik doğayı fark etmek ve bunu kabul etmek, özellikle gayb alemi dediğimiz, hani melekler, cennet, cehennem gibi doğrudan göremediğimiz konularla ilgili diğer metinlerle kurduğunuz ilişkiyi nasıl dönüştürebilir?
Güzel soru.
Belki de bazı kilitli gibi görünen kapılar ancak bu sembolik anahtarlarla açılıyordur. Ne dersiniz?
Üzerinde düşünmek lazım.
Allah Teala anlayışımızı derinleştirsin, okuduklarımızdan ve duyduklarımızdan kalbimize, ruhumuza düşen hisseleri almayı, hakikatlara hakkıyla vakıf olmayı hepimize nasip etsin inşallah.
Amin.
Amin.